Evet. Evet. Aldın gittin. Huniye girdin mi arkadaki çıksın arkadaşlar. Huniye girdin mi çık. Evet, arkadan, arkadan, arkadan. Evet.
Bravo Fatih Kayacan. Bravo Burhan. Adam Burhan benim be.
Evet. Evet. Bravo. Bravo. Evet, güzel. Evet, düşme, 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 düşme. Ah. Adım al, yana kay, düşme. Evet. Evet. Evet, karnımıza indirdim topu. Haydi bakalım. Evet. Evet. Karnına geliyor. Evet. Temponuzu ayarlayın. Nefes nefese kalmanızı istemiyorum. Evet. Evet. Hop, olsun, ben kapatmış olabilirim. Evet. Açık bacak geliyoruz, esneyeceğiz. Evet, açtım. Evet. Güzel gittim. Evet. Güzel. Evet, açtım. Evet, kırmayacağım. Kırmadan esneyerek alacağım. Haydi bakalım. Evet, kırmıyorum, kırmıyorum. Evet. Evet. Kırmadan esniyoruz, kırmadan. Evet. Evet. Bravo. Bravo. Son. Gel ortaya, gel ortaya, gel ortaya, gel ortaya, gel ortaya. Evet, kaçmasın. Son top. Evet, dinlen. Evet, bak atlarsan gelemezsin buna. Adımlarına bas gel. Yumuşak vuruyorum zaten. Öne adım al gel. Hazır, evet. Al öne adım gel. Evet. Rahatladık. Hazır, evet gel. Evet, kaydırma kendini. Adımını bas gel. Kaydırma kendini. Hazır. Gel. Hazır. Yumuşak vuruyorum zaten. Evet. Hazır. Evet gel. Evet, yumuşak vuruyorum. Isınıyoruz daha. Evet gel. Evet. Evet, yumuşak yumuşak yumuşak. Evet.
Hazır. Evet abi gel. Yumuşak. Evet. Hazır. Evet gel. Evet. Yüksek geliyor. Adım al düş. Başka bir şey yok. Tamam. Hazır. Hadi bakalım gel. Evet kalktım. Hemen olduğum yerde. Olduğum yerde. Evet gel. Evet. Hazır evet gel. Evet.
Lan şeye gidemiyorsun ha.
Evet adım al düş. Tamam. Hazır evet gel.
Bravo Burhan.
Al düş. Evet.
Bravo Ümit abi, bravo.
Kal. Evet şimdi bir daha. Evet. Sıçrama, sıçrama, adım al düş. Evet yumuşak olun, yumuşak olun.
Olaydı.
Hop. Evet yumuşak.
Emre yere yatıyor.
Hop. Evet. Hop. Evet. Yumuşak. Evet.
Geçen kim dedi her maça çıkar çocuklar?
Yumuşak. Evet hop al ve düş. Evet iki oldu dinlen.
Abi ama ne fotoğraf var he. Vallahi bak. Ama ne fotoğraf da gitmiş uzaydan fotoğraf çekmiş. Birdeki dibinden çek. Manzarayı çekmiş, dağı çekmiş.
Göründüğü gibi bir şey değil aslında ama çok
Hocam.
Kalıyor.
normalde baktığı zaman bir şey yok ama yaptığı zaman götürmüyor ha.
Heh. Burhan.
Ha.
Ümit abi. Evet.
Ne hocam?
Buradasın Burhan. Buradasın. Evet. Abi buradasın. Biraz yaklaşın. Yaklaş yaklaş. Evet. Geldim. At sağa. Sağ ayak içi. Geldim. Sol ayak içi. Blokaj. Tamam. Toplam dört tane. Çıktın sağ sol bana. Hadi bakalım. Evet. Gittim oraya. Evet ben de. Evet devam. Evet. Evet. Bravo. Evet. Evet git topa. Git topa. Hunlerin arasına çık git topa. Topa git. Heh. Evet. Evet. Gel buraya.
Hazır mı hocam?
Haydi bakalım sizdeyiz. Git kapağa. Git kapaklara. Git kapaklara. Evet. Heh, git kapaklara. Evet. Evet. Bravo. Son. Değiş. Haydi bakalım abi sendeyiz. Evet. Bravo. Bravo. Evet güzel. Devam.
Hala yaptı hadi.
Evet.
Dede yaptı dede.
Evet.
Yeni geldin. Hoş geldin dede. Dedeye bir alkış.
Bravo.
Bravo dede.
Bos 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 bos. Evet. Bravo.
Haydi abi yukarıda.
Evet.
Abi yukarıda parmak ucuna.
Evet. Bravo. Dinlen.
on sekizi küçüktür.
Değiş yerleri. Bak abi devam et.
Dede seni bu kadar arayacağımız aklımıza gelmez ya.
Biraz açıl şimdi.
Evet arkada.
Hafif yüksek açalım, tamam mı?
Aradık mı hocam?
Hafif hafif. Bak geldim. At şimdi.
Evet bırak salla salla.
Aldım. Düştüm. At abi.
Aç bacakları.
Aldım. Düştüm. Geldim. Sağ kapanma. Öbürü sol, öbürü sağ, öbürü sol.
Evet çünkü sen geldin dede.
Tamam.
Al sağda.
Anlaşıldı bir şey?
Sağ.
Hadi bakalım. Topları yüksekten çok dik atmaya çalışın.
Al şimdi solda. Al arkada.
Döndüm, evet.
Esnene doğru.
Evet. Geldim. Evet, güzel.
Evet bırak salla salla.
Burak, topu üstüne bu şekilde atabilirsiniz. Topu üstüne bu şekilde atabilirsiniz. Ufak bir sıçrayacak sadece. Evet, aynen o şekilde. Evet. Güzel. Ters kırma. Dikkat et. Topu düzelt Burhan.
Yemin ederim çektim
Evet, düzelt. Gelsin Uniye. Bir daha, bir daha, bir daha.
Kaleci bıraktı Alihan Kaleci.
Bekle, gelsin, acele etme. Gelsin şimdi. Evet.
Muhabbetini yap bir yandan izle.
Gittim. Evet.
Atsa boş kaleye atacak. Alihan topla kaleye girecek.
Bravo.
Atmadı. Hayır. Bir tane de sen atmadın.
Kim atmadı abi?
Videosu var. Girdin ha oradan çıkarsan o da onu atacak.
Başkanım şuraydı değil mi? Başkanım.
Ama benim orada
Şuraydı herhalde.
Yunus hocam geldi.
Görüyorum Burhan.
Tamam.
Kör müyüm ben Burhan? Reis.
Arada gördüm onu da sağ.
Bir tane önünden aldım bir tek.
Ama sen bunlardan. Ben hiç görmedim.
Kimin önünden aldın?
Haydi devam.
Al sağ ayağını.
Ha burada.
Aha.
Evet.
Kaan önünden.
Sen geçen sene hiç gol attın mı?
Evet, çok güzel oldu.
Belli. Nasıl sevineceğini biliyorsun.
Bravo.
Yok abi o gol sevinci yaşamayı bilmiyor.
Evet.
Haydi bakalım.
Hocam benim gibi.
Evet.
Bir sandık atamayacağım değil mi? Ömer Hocam. Bir sandık atamayacağım.
Evet, çok güzel oldu.
Peki Taha gol atınca tribünden el el diye bağıran kim?
Bravo.
Evet al sağ ayağını öne.
Güzel çalışıyoruz. Evet, bravo.
Tanımıyorum da.
Oy aman aman aman, yes dedi.
Enes abiyle yan yana.
Bravo.
Abiyle yan yana beraber.
Çek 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 şimdi.
Enes benim yanımda O değil hocam, o değil.
Olsun olsun, iyi çalışıyoruz. Haydi bakalım, dik çalışıyoruz. Hop, evet.
Benim yanımda. Arkadaş orada oturuyordu, sorduk ona da o değil.
Hop, evet, gel.
Hatta şöyle söyleyeyim, Enes golü görmedi.
Bravo. Çok güzel oldu.
Yavaş.
Dinlen.
Enes ise golü ben orada.
Videosu var ya. Atıyorum size.
Evet, haydi bakalım.
Daha yeni transfer gol attı.
Evet.
Alihan abi yeni
Bravo. Geldik. Al pozisyonu. Evet, bravo.
Emirhan Başkan yeni transfer gol attı.
Güzel.
Esne öne doğru.
Kaptan, kaptan gol attı. Çalgıdan aldı, çalgıdan aldı.
Devam.
T F F'ye geç, çalgıdan transfer.
Evet.
Al sağ ayağını.
Buran zıplatma, sıçrasın. Evet.
Ali abi.
Bravo. Ters kırma.
Böyle.
Ters düşersin öyle.
Bak şimdi izle.
Yüzünün biraz üstüne. Evet, sıçrasın adam. Yüzünün üstüne. Evet.
Bravo burayı.
Borey. Borey kim?
Burayı.
Borey. Borey kim?
Hocam dondu.
Borey.
Kötü mü sandın?
Haydi.
Daha önce iki hafta destek Bravo abi.
Evet. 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 Son top. Bravo. Dinle. Nefeslen. Su içebiliriz.
Sen atınca bir sene boyunca onu konuşuyorum.
Ben bugün ofise gelmedim.
Gördün değil mi?
Bitti.
Hissettin değil mi?
Hissettim.
Aramıza girmeye çalışıyor. Bunlara gelme.
Ben çekeyim.
Tut.
Evet hocam.
Evet.
Değil mi? Sağa dön.
Evet. Geldim. Sağ, sol. Döndüm. Sağ, sol. Yerden, yerden. Tamam.
Peş peşe.
Peş peşe.
Sol sağ peş peşe.
Sağ sol. Ben yanlış gösteriyorum. Önce buraya vuracağım. Tamam.
Tamam.
Ayak içi atıyoruz buraları. Yerden. Ayak içi. Tamam. Hadi bakalım sizdeyiz.
Düdükle çıkıyorsun.
Evet. Bir de diğeri.
Karşısındaki
Evet. Gittim.
bunu de çekiyorsun.
Evet. Evet. Aldım pozisyonu. Acele etme. Evet. Kalktım da tersi.
Sağa doğru devam ediyorsun.
Evet. Ben gösterdiğimi uygularım. Oraya gösterdim. Oraya atarım. Devam.
Göre devam ediyorsun.
Üç yapacağız bunu.
Ediyorsun.
Evet.
İkinci düdük çalıyor.
Evet.
Herkes kendine farklı bir yer seçecek.
Güzel. Evet.
Burada önemli olan yerlere çıkış yapması.
Bravo, elimde gösterdim.
Tamam mı?
Evet. Önce top. Şimdi sol.
İkinci düdükte kendine yer belirliyor. Dört tane farklı adam dört farklı yere çıkıyor.
Haydi. Evet.
Anladık mı?
Evet. Güzel. Güzel. Evet.
Aynı yerlere gitmiyorsun.
Evet.
Evet, hazır.
Bravo. Harika oldu. Değiş.
Çek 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 çek.
Evet. Sizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Laps. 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 Evet. Evet. Çok güzel.
Sol. Evet, bravo. Sağ.
Pardon. Sizde top var. Çok özür diliyorum.
Sol. Sağ.
İki tekrar yapacağız. Peş peşe geleceğiz. Artık heyecan geldi.
Mavi kapakta
Yerden top bana başladı. Yerden. Burhan geldi. Top bana başladı. Yerden. Ümit abi geldi bana. Yerden. Sağ. Sol. Sağ. Ondan sonra sol. Sağ. Sol. Tamam mı?
Öndekinin tersine.
Evet. Öndekinin tersi. Top bana yerden geliyor. Hadi bakalım. Kalkmasını bekleyin. Evet. Evet. Gel. Atma topu. Top sende.
Pardon.
Evet. Güzel. Güzel çıktı. Evet. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi tersten başlayacağız. Bekle. Buradan da bekliyoruz. Top bana yavaş at. Hızlı atarsan hızlı gelir. Evet. Haydi bakalım.
İlk başta
Evet. Bravo.
olarak komut geliyor. Sağ ve sol bizim sağımız ve solumuz.
Çok güzel oldu.
Bravo Burhi.
Örnek veriyorum.
Aman Allah'ım.
Ortada çekiyorsun.
Bravo
Dinlen. Evet, devam. Sol, sağ, sol. Sol, sağ, sol. Sol, sol, sağ, sol. Heh, haydi. Evet. Çok güzel. Harika çıktı. İnanılmaz, harika, çok güzel. Ters için geliyoruz. Haydi go. Evet. Harika. İki. Evet Ümit abi, açarım, açarım, açarım. Evet, harika sana. Hop, döndük diğer tarafa. Haydi bakalım. Sol, sağ, sol. Hadi bakalım. Hop, güzel. İyi sıkıştı araya. Çok güzel. Evet. Harika. Sağ sol sağ, bravo abi, devamlılık güzel. Evet, sağ sol sağ geliyor, hadi bakalım. Çok güzel. Evet. Haydi, çok güzel. Abiye götürüyorsun. Yüksek. Ümit abi alıyorsun. Yürü. Yüksek. Ümit abi biraz daha gel. Evet. Lütfen uzatma. Bırak üstte gelsin. Evet. Haydi bakalım. Hadi hadi hadi. Bunlar yavaş değil. Evet. Evet. Ay ay. Haydi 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 haydi. Hadi. Hadi gel, hadi gel, haydi gel, haydi gel, haydi gel. Bravo. Bir. Ama bunu yapsana. Hadi. Evet. Evet, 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 evet. Bravo. Çok güzel. Evet, bravo. Evet, bravo. Evet, bravo. Gel. Haydi buraya. Haydi.